Hadi bir problem çözelim. Zerrin Hanım'ın çiçekçisinde geçen hafta satılan gül sayısı sıklık tablosunda verilmiştir. Pazartesi ile perşembe günleri arasında kaç tane gül satmıştır? Problem çözme adımlarını kullanarak bu problemi çözebiliriz. Bu adımlar problemi anlama, plan yapma, planı uygulama ve kontrol etmedir. Öncelikle problemi anlayalım. Bunun için problemi okuyup verilenlerle isteneni belirlemeliyiz. Zerrin Hanım'ın çiçekçisinde gül satılmaktadır. Pazartesi günü 1005, salı günü 845, çarşamba günü 251, perşembe günü 657 ve cuma günü 1235 tane gül satılmıştır. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günlerinde satılan toplam gül sayısını bulmalıyız. Problemi çözmek için takip etmemiz gereken adımları belirleyelim. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günlerinde satılan gül sayılarını belirleyelim. Bu günlerde satılan gül sayılarını toplayarak toplam gül sayısını bulalım. Belirlediğimiz planı uygulayalım. 1005, 845, 251 ve 657 sayılarını toplayalım. Toplama için sayıları birler basamaklarındaki rakamlar alt alta gelecek şekilde yazalım. Birler basamağındaki rakamları toplayıp toplamın birler basamağını sonuca yazalım. Onlar basamağındaki rakamı da onlar basamaklarının üzerine elde olarak yazalım. Diğer basamaklar için de aynı adımları takip edelim. Pazartesi ile perşembe günleri arasında 2758 gül satılmıştır. Son olarak toplama işlemini kontrol edelim. Sayıların yerlerini değiştirerek de toplama işlemini gerçekleştirebiliriz. Her iki durumda da aynı sonuç elde edilmiştir. Demek ki toplama işlemimiz doğru.